Hiç düşündünüz mü? Neden uzun zamandır hayatımızda olan insanları sanki daha az fark ederiz? Mesela her gün gördüğünüz annenizi, eşinizi veya en yakın arkadaşınızı. Aslında bu beynimizin bir oyunu. Beynimiz sürekli aynı yüzleri, aynı insanları görmeye alıştığında bir süre sonra onları adeta görünmez kılar. Bu o kişilere verdiğimiz değerin azaldığı anlamına gelmiyor. Sakın yanlış anlamayın. Sadece algımız zamanla köreliyor. Zihnimiz sürekli karşılaştığı bu tanıdık simaları fark etmeyi bırakıyor. Sanki bir odadaki mobilya gibi. Orada olduklarını biliyoruz ama özel olarak dikkat etmiyoruz. İşte bu yüzden ara sıra durup sevdiklerimize yeniden sanki ilk kez görüyormuş gibi bakmak çok önemli. Onların ne kadar değerli olduğunu kendimize hatırlatmak bu algı körelmesinin önüne geçebilir. Unutmayın, sevgi kaybolmaz. Sadece bazen bakışlarımız alışkanlığa yenik düşer. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.